Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit Gülüş, Bi Tikla Sigorta'dan Güvenli Güvence kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bir önceki yaptığımız çekimde çok güzel yorumlar, çok güzel mailler aldık sizlerden. Bunun üzerine şu konuyu işlemek istedik bu hafta. Trafik sigortası ve kasko arasındaki farklarla ilgili sizlere bilgi vermek istedik. Çünkü malum trafik sigortalarının çok artmasından kaynaklı olarak birçoğumuz artık kasko poliçesini yaptıramaz hale gelmiş. Peki kasko sigortasını yaptıramadığımız durumda bizi ne gibi riskler bekliyor? Biraz bunlar üzerinden konuşalım. Trafik sigortası öncelikle ne demek? Ondan bir bahsedeceğim. Trafik sigortası bizim karşıya verdiğimiz hasarları ve sorumluluklarımızı karşılar. Kasko ise hem karşıya verdiğimiz hasarları hem de bizim başımıza gelen hasarları karşılayan bir poliçe türüdür. Şimdi birazcık kafanızda oturması adına bunu bir örnekle canlandıracağım. Varsayalım ki bir kazaya karıştık ve bilirkişiler kusurun bizde olduğunu söyledi. Karşı tarafa verdiğimiz hasar 200.000 TL olsun. 200.000 TL'lik bir hasar da kendi aracımıza vermiş olalım. Eğer sadece trafik sigortamız olsaydı, kendimiz de kusurlu olduğumuz için karşıya ödenecek tutar 200.000 TL'lik verdiğimiz hasar karşısında sadece 100.000 TL olacaktı. Çünkü trafik sigortasında karşıya verilen maddi hasarlar 100.000 TL ile sınırlı. Bunu hemen başa sararak peki kaskomuz da olsaydı ne olacaktı? Burada kendi hasarımız olan 200.000 TL'lik masraf karşılanacak. Aynı zamanda karşıya verdiğimiz 100.000 TL'lik hasar trafik sigortasından karşılanırken kalan 100.000 TL'lik kısım ise tekrar kasko poliçemizden karşılanacaktı. Evet, şimdi bu örnekte de verdiğim gibi bir trafik sigortasıyla kaskoyu aynı alan bir sigortalımızla sadece trafik sigortasını yaptıran bir sigortalı arasında 300.000 TL'lik aslında bir baktığınızda cebinden çıkacak bir fark bulunmakta. Peki şu durumda size şu soruyu yöneltiyorum. Kaskoyu yaptırmak mı pahalı yoksa yaptırmamak mı daha pahalı? Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrardan aklınıza gelen sorular olursa iletişim bilgilerim altta yazılı olacak. Mail atabilirsiniz ya da yorum yapabilirsiniz. Bu konuları aslında arkadaşlar sizler belirliyorsunuz. Sizlerin soruları üzerinden tekrardan bir sonraki haftalarda görüşmek üzere. Çok iyi bakın kendinize.